Arkadaşlar merhaba, ben Ecehan. Serimizin bu videosunda H C S R sıfır dört mesafe sensörü ile bir mesafe uygulaması gerçekleştirip daha sonra da hepimizin günlük hayattan aşina olduğu bir park sensörü devresi yapacağız. Hadi başlayalım. H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensörünün üstünde iki tane göz bulunur. Bu gözlerden biri eko gözüdür. Eko gözü ultrasonik bir ses dalgası yayar. Bu ses dalgası cisme gidip çarpar. Cisimden döndüğünde de trig bunu algılar. Aradaki mesafe süreye göre hesaplanır. Biz de bu sensör sayesinde mesafemizi bu şekilde öğreniriz. İsterseniz devremizi kuralım ve bakalım nasıl çalışıyormuş. Devremizi kurmaya ledlerle başlıyoruz yine. Ledlerimizin kısa bacağı eksi, uzun bacağı artıydı. Bunu unutmuyoruz. Ledlerimizi taktık. Şimdi ledlerimizin toprakla bağlantısını sağlayacak olan üç yüz otuz ohm dirençlerimizi takıyoruz. Kısa bacaklara. Ben mavi hattı toprak hattı seçtim. Devremizin ledlerle direnç arasındaki toprak bağlantısını da yaptık. Şimdi devremize ultrasonik mesafe sensörümüzü takalım. Bunun dört tane pini var. Biri toprak, biri eko, biri trig ve biri de besleme pini. Bunlara dikkat ederek yerleştiriyoruz. İsterseniz şimdi devremizin Arduino ile bağlantılarını yapalım. İlk önce ledlerimizin Arduino ile bağlantılarını yapalım. Yine iki numaralı pinden altı numaralı pine kadar bağlantılarımı yapacağım. Ledlerimizin dijital pinlerle bağlantısını sağladık. Şimdi ultrasonik mesafe sensörümüzün Arduino ile bağlantısını sağlayalım. Ben Echo pinini dokuz numaralı dijital pine, Trig pinini de sekiz numaralı dijital pine takmak istiyorum. Ultrasonik mesafe sensörümüzün beş voltla bağlantısını sağlıyorum. Ben kırmızı hattı beş volt tercih ettim. Yine ultrasonik mesafe sensörümüzün toprakla bağlantısını sağlıyorum. Mavi hattımızı toprak seçmiştik. Ve breadboardla Arduino'muz arasındaki toprak ve beş volt bağlantılarını yapalım.
Ve devremiz hazır. İsterseniz şimdi kodumuzu yazalım ve yazdığımız koda göre ledlerimiz nasıl yanacak bir de buna bakalım.
Kodumuzu da yazdığımıza göre şimdi kodumuzun üzerine biraz konuşalım. Burada sekiz numaralı dijital pinimizi trig pin olarak adlandırdık. dokuzu da echo pin olarak adlandırdık. Burada farklı bir şey görüyoruz, long. Long, integer'ın max değerini aşan değerleri tanımlayacaksak kullandığımız bir değişken. İhtiyaç duymuyorsak eğer long kullanmamalıyız çünkü hafızada fazlaca yer kaplıyor. Yani integer'ın max değerini aşacağı için bizim bu mesafe ve süre tanımlarımız burada long'la tanımlama yaptık. Void setup kısmı. Void setup kısmındaki for döngüsünü zaten artık diğer uygulamalardan alışığız. Burada gördüğümüz beş tane ledimizi yakmak için kullandığımız integer ve for döngüleri bunlar. Pin mode yine ledlerimizin output olduğundan bahsettik burada. Pin mode, trig pin output. Trig'imizin output, echo'muzun da input olduğunu söyledik. Seri haberleşmemizi başlatıyoruz burada da.
Void loop kısmında trig pinimizi bir high bir low yapıyoruz. Arada bin mikrosaniye bekleyerek. Yani sinyal gönderme aralığım benim bin mikrosaniye. Burada bir süre değişkenimiz var. Pulse in echo pin high demişiz. Buradaki pulse in sinyalin gidip dönme süresini hesaplıyor. Echo pinimiz neydi? Bizim sinyalimizin döndüğünde alan pinimizdi. Bunu da high yaptık. Burada bir mesafe hesaplamamız var. Süremizi yirmi dokuz nokta bire bölerek, daha sonra da ikiye bölerek bunu hesaplıyor. Buradaki yirmi dokuz nokta bir değeri sinyalin ortamda yayılma hızı ile ilgili eşitlikten geliyor. Gidip dönmesinden dolayı da iki kat mesafemiz var. Bu yüzden de ikiye bölüyoruz. Siz isterseniz bunun yerine süreyi direkt elli sekiz nokta ikiye de bölebilirsiniz. Burada bir farklılığımız var. If mesafe büyükse üç yüzden, yani eğer mesafemiz üç yüzden büyükse mesafemiz üç yüze eşit olsun diyoruz. Bunu yapma sebebimiz belli bir mesafeden sonra gürültü oranı artıyor. Bunu filtreleyebilmek için bunu yapıyoruz. Serial print. Seri ekranımızda açacağımız için, seri ekranımızdan mesafelerimizi kontrol edeceğimiz için ölçülen mesafe diyoruz, mesafemizi yazdırıyoruz ve santimetre cinsinden yazdırıyoruz. Bunu da yüz milisaniye bekleyerek gerçekleştiriyoruz. Burada da bizim ledlerimizle yine seviye göstermesi yapacağız. Bir önceki dersimizde bunu da görmüştük. Eğer mesafem sıfır ile on arasındaysa bir tane ledimi yakıyor. Eğer mesafem on ve yirmi arasındaysa iki led yakıyor. Eğer mesafem yirmi ve otuz arasındaysa üç led yakıyor. Ve otuz ile kırk arasındaysa dört led yakıyor. Bunlardan farklıysa, yani kırktan da büyükse tüm ledlerimi yakıyor. İsterseniz önce kodumuzu kontrol edelim. Daha sonra kodumuzu yükleyelim. Hem seri port ekranından hem de devremiz üzerinden görelim. Kontrol ediyorum ve yüklüyorum. Kodumuzu yükledik. Şimdi mesafe sensörümüzle seviye uygulamamızın nasıl olduğuna beraber bakalım. sıfır ila on santim arasında olduğum için tek ledim yanıyor. Ben ultrasonik mesafe sensörümüzden uzaklaştıkça ledlerimiz sırayla yanmaya başlayacak. Mesafe seviyesi gösterme uygulamamızı gerçekleştirdik. Şimdi bu uygulamamıza bir de buzzer ekleyerek biraz önce de söylediğimiz gibi hepimizin aşina olduğu park sensörü devremizi gerçekleştirelim. İsterseniz dediğim gibi önce devremizi kuralım, sonra da kodumuzu yükleyelim. Buzzer'larda ledler gibi yönlü devre elemanları. Uzun bacakları artı, kısa bacakları eksi. Bize devremizde uyarıyı, sesi verecek olan elemanımız bu. Buzzer'ımızın eksi bacağını yine üç yüz otuz ohm dirençle toprağa bağlıyoruz.
Buzzer'ımızın uzun bacağını da ben Arduino üzerinde bulunan dijital on numaralı pini seçiyorum. Oraya takıyoruz. Devremiz hazır. Şimdi kodumuzu yazalım, yükleyelim ve mesafemize göre buzzer'ımızdan çıkan ses artsın ya da azalsın.
Kodumuzu yazdığımıza göre şimdi üstüne konuşalım. Burada sekiz numaralı dijital pinime trig pin adını, dokuz numaralı dijital pinime echo pin adını ve on numaralı dijital pinime de buzzer pin adını verdim. Long'un kullanımından biraz önce de bahsetmiştik. Yine aynı şekilde long mesafe sıfır, mesafemi ilk önce sıfıra sıfır değerini atıyorum, süreye sıfır değerini atıyorum. Bir de integer ile gösterge diye bir şey tanımlıyorum. Bunun ne olduğuna biraz sonra beraber bakacağız. Void setup kısmında for döngüsüyle pinlerimin, yani ikiden altıya kadar olan ledlerimin bağlı olduğu pinlerimin output olduğundan bahsediyorum. Trig pinimin output olduğundan, echo pinimin input olduğundan bahsedip seri haberleşmemi başlatıyorum. Void loop kısmı. Burada buzzer uyarı ve mesafe ölç diye iki farklı şey görüyoruz. Mesafe ölç kısmı bir fonksiyon. Daha önceki yaptığımız uygulamadaki mesafe ölçme kodunu barındırıyor ve bize dönüt olarak mesafe bilgisini veriyor. sekiz ile çarparak buzzer uyarı adlı fonksiyona süre bilgisi olarak giriliyor aslında. Buzzer uyarıyı da, bazı mesafe ölçmeyi de aşağıda yine tekrar göreceğiz. Gösterge. Buradaki göstergemiz bizim ledlerimizin nasıl yanıp söneceğini, yani neye göre yanıp söneceğini belirleyeceğimiz yer aslında. Mesafe ölçü on artı bire bölerek bir ila altı arasında sınırlandırıyoruz. Yani bizim hangi ledleri yakacağımıza aslında karar vermemizi sağlayan bir şey diyebiliriz. For döngümüz var. Göstergemize göre ilerliyor. Ona göre ledimiz yanıyor ya da sönüyor. Yani mesafemize göre ledimiz yanıyor ya da sönüyor. Biraz önce konuştuğumuz mesafe ölç fonksiyonumuz işte burada. Integer olarak mesafe ölç tanımlıyoruz. Burada bir önceki uygulamamızda olduğu gibi sinyal gönderimi yapıyoruz aslında bin mikrosaniye bekleyerek. Süreyi de bir önceki projemizde konuşmuştuk. Buradaki pulsing sinyalin gidip dönme süresini hesaplayıp bize veriyor. Çünkü echo pinle biz sinyalimizi karşı taraftan alıyorduk. Mesafe hesaplamıştık. yirmi dokuz nokta birden de bölü ikiden de bahsetmiştik. Dediğimiz gibi elli sekiz nokta ikiye de bölebiliriz. Yine mesafemizi burada elli ile sınırlandırıyoruz. Yani eğer elliden büyükse Gürültüyü önlemek için elli ile sınırlandırmamızı yapıyoruz. Seri ekranımıza ölçülen mesafemizi santimetre olarak yazıp mesafemizi yazdırıyoruz ve return mesafe diyoruz. Void buzzer uyarı kısmı. Yukarıda bahsettiğimiz yer yani. Burada tone ve no tone görüyoruz. Bunlar buzzer'a ses ver ya da kes dediğimiz yer. Bekleme kısmını ise biraz önce bahsettiğimiz mesafe ölç çarpı sekiz ile hesapladığımız süreydi. Bu süreyi buraya atarak bizim ötme sürelerimiz, yani bip bip sesinin süresini ayarlamış oluyoruz. İsterseniz kodumuzu atalım ve bakalım nasıl bir şeymiş bu park sensörü. Önce kontrol ediyorum ve yüklüyorum. Kodumuzu yükledik. Şimdi mesafe sensörümüze bir cisim yaklaştığı zaman ledlerimiz sırayla yanacak ve buzzer'ın da ötme süresi artacak. Bu bizim bildiğimiz park sensörü devresi aslında. Hepimizin aşina olduğu ses. Serimizin bu videosunda mesafe sensörü uygulaması ve park sensörü uygulaması gerçekleştirdik buzzer sayesinde. Serinin devam videolarında görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.